Sizin fazla vaktinizi almadan esnaf kuryeliğe değinmek istiyorum. Ben iki bin yirmi yılından beri kuryelik yapıyorum. Az önce bir iş yerine gittim. Türkiye'nin en çok pizza satan bir markası. Orada çalışan arkadaşlarım vardı. Daha önce Yemek Sepeti'nde çalışıyorlardı. Yemek Sepeti'nden hemen Türkiye'nin en çok satan pizza markasına geçiş yaptılar. Şöyle söyleyeyim ben size. Esnaf kuryelik yapacaksanız bu işin hesabını çok iyi hesaplamanız lazım. Yani muhasebeci tutuyorsunuz ama bu işin muhasebecisi de siz olmanız lazım. Neden diye soracak olursanız. Çünkü farklı farklı sektörlerde de oluyor bu iş. Yani nasıl diyeyim ben sana, farklı farklı türleri var. Kimi iş yeri benzinini karşılıyor, kimi iş yeri yemeğini karşılıyor, kimi iş yeri yemeğini karşılamıyor, benzinini karşılıyor. Yani böyle değişen şeyler oluyor. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Vaktinizi de çalmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim ben size. Bu hani büyük firmalar var ya, hani büyük yemek şirketleri, büyük artık yani isimlerini vermek istemiyorum. Anladınız siz. Bu insanların, bu şirketlerin şeytan gibi muhasebecileri var. Şeytan gibi avukatları var. Yani demek istediğim şu. Siz esnaf kurye olduğunuz zaman Bağkur'unuzu siz ödersiniz. Tabii ilk siz genç olduğunuz için genellikle bu işi gençler yapıyor. Siz genç olduğunuz için bir sene Bağkur'unuzu devlet teşviği var gençlere. Bir sene Bağkur'unuzu devlet öder. Hadi onu geçtik diyelim. Zaten onlara ayrı bir değineceğim zaten. Sen şimdi o hakkını kullanıyorsun. Tamam, o bedava da sen yarın yirmi beş yirmi altı yaşına geldiğin zaman da örnek veriyorum bir dükkan açayım desen veya da otuz yaşlarına yaklaştığın zaman bir dükkan açayım desen o hakkını kullanmış olduğun için o hakkını kullanmış olamayacaksın. Yani aslında o hakkını orada değerlendirmiş olursun. Yani sen bir sene çalışıyorsun, altı bin lira, şu anki altı bin küsür lira galiba Bağkur, altı bin lira cebinde kalıyor ya. O altı bin lira aslında hani aslında kendi hakkını da kullanmış oluyorsun yani, ben size öyle söyleyeyim. Bir de şöyle bir ayrıntıya gireyim ben size. Bağkur'u kendiniz ödersiniz. Yemeğinizi kendiniz ödersiniz. Ama bu şirketten şirkete göre değişir. Ona da hemen değineceğim. Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum ama biraz uzayacak video. Bağkur'unuzu kendiniz ödersiniz. Yemeğinizi kendiniz ödersiniz. Muhasebe masraflarını, muhasebecinizi kendiniz ödersiniz. Vergileri kendiniz ödersiniz. Benzin size aitse genellikle benzin size de ait oluyor. Kendiniz ödersiniz. Kilometre başı bir yirmi falan filan veriyorlar. Onları işte onların hesabını siz yapmanız lazım. Bir başkası yapmaz. Çünkü o şirketlerin, o seni tutan şirket, seni esnaf kurye şeklinde çalıştıran şirket bunların hepsini nime nime tek tek hesaplıyorlar çünkü. Şeytan gibi muhasebecileri var. Sizin hesaplayamadığınızı tek tek onlar da hesaplıyor. Avantajları, dezavantajları var bu işin.
Muhasebecinizi kendiniz ödersiniz dedim. Başka ne kaldı? dört. Vergiler çıkar. Muhtasar vergisi, gelir vergisi, yıllık vergiler çıkar. Onları kendiniz ödersiniz. Bir sene sigortalı çalıştınız diyelim. on beş gün izin hakkınız doğmuş oluyor. Mesela ben şu anda sigortalı bir şekilde kuryelik yapıyorum. Ben bir senemi doldurduğum zaman on beş gün işe gitmeyeceğim. Tatil yapacağım veya da bir yerde sağda solda vaktimi geçireceğim on beş gün boyunca. Maaşım gene yatmış olacak. Bu on beş günde hesabını yapın. Bayramlarda esnaf kuryede çift maaş diye bir şey yok. on beş günde hemen hemen otuz Ağustos Zafer Bayramı, Şeker Bayramı, Kurban Bayramı, bunlar da var işin içinde. on beş günde buradan bir ay burada bir aslında zararınız var, yani açığınız var. Ben size öyle söyleyeyim, yani bunları da hesaplayın, öyle he- hesaba girin. Motor bozuldu, motorun lastiği patladı. Ne bileyim işte motorla kaza yaptınız. Bunların hepsi size ait. Zaten kaza yaptınız, motor bir ay yattı. Ölmediyseniz o da zaten bir ay zarar. Yani öyle bir hesaplıyorlar ki bu büyük şirketler, büyük büyük şirketler, muhasebeciler kuruşu kuruşuna hesaplıyorlar. Yani siz kazansanız bile bu işten size en fazla normal sigortalı olarak çalışmaktan dört bin beş bin fazla kalıyor. Siz esnaf kurye olarak sekiz saat esnaf kurye şekilde hiçbir yer yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu kurtarmaz. sekiz saat esnaf kurye olarak çalışın, vergi levhalı, muhasebecili şeyli, kesinlikle sizi kurtarmaz. on iki saat çalışıyorsunuz, on dört saat çalışıyorsunuz. on dört saat, on beş saat, on altı saat ya da on iki saat sigortalı olarak çalışsanız o paralar geliyor zaten. Her şeyinizi düştükten sonra, bunun muhasebesini yaptıktan sonra. Gençler özellikle bu tongaya çok düşüyor. Yani bunu dinleyin, tamam belki hani video uzun sürebilir ama ben de uzun sürmesini istemiyorum. Şimdi az önce bir konuya değineceğim. Arkadaşların yanına gittim ben. Türkiye'nin en çok pizza satan markasında, ismini vermek istemiyorum. Paket başı elli T L alıyorlar, artı on lira da K D V alıyorlar. Ama bölgesi nasıl biliyor musunuz? Belli bir bölge içinde dağıtıyor. Örnek veriyorum sana, beş altı tane mahalle var. beş altı tane mahallenin içinde dağıtıyorsunuz siz onu. Yani nasıl söyleyeyim ben size? Mesafeler kısa. Hemen paketi atıp geliyorsunuz. Atıp geliyorsunuz. Yani ortalama olarak sekiz saat falan çalıştığınız zaman otuz otuz beş paket atıyorsunuz. Veya da kırk paketlere falan dayanıyor. Ben şimdi az önce gittim baktım, ben gördüm orada. Yani otuz paket attığınızı farz edelim. En az, çünkü atılıyor. Çünkü o dükkan o işi yapıyor. Hani bir gün on beş, bir gün on olmuyor. Sabit yirmi beş, otuz, otuz beş, kırka kadar dayanıyor hatta. altmış liradan tanesi, on tanesi altı yüz, yirmi tanesi bin iki yüz, otuz tanesi bin sekiz yüz lira. bin sekiz yüz liradan hesaplayalım. Masraflarınızı düşün. Fazla fazla dört yüz lira olsun. bin dört yüz lira para kalıyor. Güzel para. Yani sekiz saatte otuz otuz beş paket atarsınız yani. Bu üççü İsmini verdim. İsmini vermek istemiyorum. Bu tarz yerlerde nasıl diyeyim ben size, kurtarıyor. Şu şekilde kurtarır ama diğer türlü örnek veriyorum. Türkiye'nin neresindesiniz yani? Ben şimdi ben İzmir'de yaşıyorum. Türkiye için ben genel olarak konuşuyorum bunu. Şöyle söyleyeyim. O büyük firmaların yanında siz paketi aldığınız zaman akşama kadar sizi şehrin içinde tur attırıyor size. Yani siz akşama kadar yirmi paket otuz paket zor atıyorsunuz. Niye dersiniz? Örnek veriyorum. Ankara Kızılay'a gittiniz. Ankara Kızılay'dan bir paket bağlıyor size. O paketi atıyorsun, sonra Etimesgut'a gönderiyor. Örnek veriyorum. Oradan alıyorsunuz üç tane Çin Çin'e gönderiyor. Oradan alıyorsun iki tane paket oraya. Akşama kadar bunun muhasebesini yapıyor bunlar, emin olun. Akşama kadar sizin attığınız paket yirmi paket, yirmi beş paket, otuz paket neyse artık on iki saatte bir de yani otuz beş paket bu şekilde değişiyor. Yani baktığınız zaman çok e, kazandırmaz aslında. Paket başı verdiği için konuşuyorum bunu. Şimdi sabit dükkan, sabit dükkanda çalışacaksanız, yani sabit belli bir paket hesabı varsa esnaf kurye o zaman mantıklı. Ama diğer türlü esnaf kuryeliğe kesinlikle bulaşayım demeyin. Zaten kapitalist sistemin içinde yaşıyoruz zaten. Yani siz zaten sigortalı olarak çalışsanız bile isterseniz elli paket atın. Hani sizin alacağınız maaş belli. üç aşağı beş yukarı belli yani. Sizin li- limitiniz, maaşınız belli bir yere kadar sınırlandırılmış yani. Onu öyle söyleyeyim ben size. Başka diyeceğim bir de ha kapitalist sistem dedim. Bu sistem zaten kapitalist sistem. S- S G K'lı olarak çalışıyorsunuz. Patronla çalışıyorsunuz zaten. O zaten ayrı bir konu. Tamam, onu anladım. Zaten hani belli bir sermayeniz yoksa iş iş yeri açacak falan durumda değilseniz o ayrı konu. Hani o zaten patronla çalışıyorsunuz. Ona ben hiçbir şey diyemem. Ama şöyle bir şey var. Hele ki bu esnaf kurye sisteminde Türkiye'nin böyle hani büyük markalarında yok işte götür, getir, ne bileyim İpek Yol, ne bileyim bu tarz böyle anladınız siz artık yani bu tarz firmalarda esnaf kuryelik kesinlikle ve kesinlikle mantıklı değil. Zaten Google'a falan yazarsanız görürsünüz. Toplu şekilde grev yapıyorlar. Toplu şekilde işte e, toplantılar yapıyorlar. İşi bırakıyorlar. Çünkü yetmiyor. Bu insanlar çünkü ucu ucuna getiriyor. S S K'lıyla esnaf kurye çalışmayı e, ucu ucuna getiriyor. Arkadaşlar kimse size öyle kolay kolay para kazandırmaz. Bu dünya ka- ya kapitalist sistem. Yani daha geçen benim iki hafta önce gözümün önünde kurye bir arkadaşım vefat etti. Gözümün önünde oldu. Ben videonun editine de fotoğrafını koyarım buraya. Zaten beni en çok E, nasıl diyeyim ben size, en çok bana bu videoları yapmamı sağlayan o kazayı görmem oldu. Çok üzüldüm. Yarın ben de olabilirim, siz de olabilirsiniz. Ama benim şu düşüncem var. Her zaman bir kişi bir kişidir. Bir kişiye ya bu kapitalist sistemde ezilmeyin. Daha anlatmak istediğim çok şey var ama hani hepsini ben uzatmak istiyorum. İstemiyorum. Videoda on dakika oldu zaten. Belki sizi sıkmışımdır. Ama kusura bakmayın. Size bir şeyler aktarmak istiyorum. Çünkü ben üç dört senedir bu işi yapıyorum. Zaten zorunda olmadığınız sürece yapmayın bu işi. Zaten hani anlatacağım çok konu var. Çok konu var ama yani videonun uzun olmasını istemiyorum. O yüzden böyle kısa kısa yapacağım ama böyle üç dakika beş dakika videolar şeklinde yapmayı düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi akşamlar. Fazla vaktinizi almayayım, on dakika oldu.